İsra Suresi. Yoksulluk endişesiyle çocuklarınızı öldürmeyin. Onları ve sizi biz rızıklandırırız. Onların öldürülmesi büyük bir günahtır. Ve zinaya yaklaşmayın. Çünkü o iğrenç bir şeydir ve kötü bir yoldur. Allah'ın haram kıldığı bir canı haksız yere öldürmeyin. Olgunluk çağına erişinceye kadar iyiliği için olmadıkça yetimin malına dokunmayın. Ve verdiğiniz sözleri yerine getirin. Verdiğiniz taahhütlerinizi yerine getirin çünkü onlardan sorumlu olacaksınız. Ölçtüğünüz zaman eksik değil tam verin ve doğru teraziyle tartın. Adil ve iyi olan budur. Ve hakkında bilgin olmayan şeyin peşine düşme. Muhakkak ki fuat, basar, sema, kalp hepsinden sorguya çekilecektir. Yani insana ruh üflendi, fuat, basar, sema verildi ve hakkında bilgin olmayan şeyin peşine düşme. Yani sorgula, araştır, e, batılların, kötülüklerin peşinden gitme, iftira atma, adil hüküm ver vesaire. Ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Muhakkak ki sen ne yeri yarabilirsin, ne dağların boyuna uzanabilirsin. Bu, yani yukarıda belirtilen emirlerden herhangi birinin çiğnenmesi Rabbin katında hoş görülmez. İşte bunlar senin Rabbinin sana vahyettiği hikmetlerdendir. Allah ile birlikte başka ilah edinme. Yoksa kınanmış ve kovulmuş olarak cehenneme atılırsın. Salat, Rabbin buyruklarıdır. İkamesi ise yaşantıda uygulamaktır. Salat, Rabbin vahyidir. Rabbin vahyi ile kalbini batıllardan temizlemek, amelleri düzeltmektir ve kendini cehennem ateşinden korumaktır.